Selamlar arkadaşlar, ben ProClashTr. Yeni kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün Royale taktiklerinde akacağız. Hadi başlayalım. Bakalım zorlu rakiplerimize karşı neler yapacağız. Mini Pekka'nın yanına iyidir. 2 yıldız. Bir tane de büyücü koyduk mu? Hadi bakalım. Rakibimizde Minyon ve hayalet var. Ama iki seviye içinden geçer onun. Tam biri barbar. Okçuyu da koyalım şöyle. Bunu da yeneceğimizi düşünüyorum. Bu da kolay oldu bence. Buna da 5 vurduk. Bayağı sağlam vurduk. Sonuncuyu da direkt eleyebiliriz belki. Zaten bunu direkt eledik bunu. Oynamıyor. Tek bir tane dev koymuş. Bunu bir evine yollayalım. Suikastçı var karşıda. Şöyle yaptığımız takdirde uzakçılara suikastçısı vuramayacak. Hadi bakalım. Şu cadının fazla yıldızlı olanları çok fena vuruyor gerçekten. Ama bizim Mega Şövalyemiz üzerine atladı onu. Bu da güzel vurduk. Biri kaldı o da.
Birini daha evine gönderelim. Şu an hiç hasar yemedik. 3 yıldız yapamamış Allah'tan ona. Gerçi yapsaydı da çok bir şey değişmezdi. Bunun da içinden geçtik. Hadi sen de evine. Tek sen kaldın. Seni de göndereceğiz şimdi. Yine suikastçısı var. Köşeye toplayalım hepsini. Bunu da erittik gibi. Birincilik geldi. Bakalım kaç kupa verecek. 29 kupa. İyi, güzel. İyi oldu bu. Seriden devam edelim. Bir tane bundan koyalım. Bir tane mini pekka alalım. Karşı taraf inşaatçı. Bu inşaatçılar zor oluyor birazcık ama ileriki seviyelerde daha zorlaşıyor. Vurduk. Uçurduk ona. Uzakçı. Hepsi uzakçı. Bizimki de uzaktan iyi vurabilir onu ama. İyi, haydut oyaladı onu. Ve dondurması bayağı iyi oldu.
Oraya X'ini de koymuş. Bu şekilde yerleştirelim mi bakalım ne olacak? Görelim. Şu bizim okçumuzun seviyesi biraz yüksek olsaydı iyiydi. Havan eritti resmen. Evet, çok sağlam vurdu bize. Ekledik. Mega koyalım. Bu full uzakçı. Ama zaten bu elendi. Yeriz. Maç biraz zor. Yani destem tam uymadı. İkinciliğe oynasak. Yani üçüncü olmayalım da. İkinci olsak yine bizim için iyi. Ne yapıyor? İnşaatçı onu da birinciye üçlemiş. İki diyelim. Suikastçısı olduğu için yani dev çok hasar almıyor. Onun için devi soktum cadının yerine ama bizi yenecek. 4 vurdu. Hala şansımız var. Deneyeceğiz bakalım. Bekleyelim. İki Pekka olunca can yenilemesi oluyor. Soldaki kombinasyonlar önemli bizim için. Soldaki kombinasyon ne kadar çok fazla olursa bizim için o kadar iyi. İnşaatçılarla uğraşmak zor oluyor. Ama bir şekilde alacağız diye düşünüyorum. Güzel vurduk, orayı erittik ama Hadi. Bunu erittik erittik. Tamam. Hatta evine yolladık. 4 vurduk. İkincilik garanti. Bakalım. Yenebilirsek. Birinciliğe de oynarız belki ama suikastçılar sıkıntı. Bunu buraya alalım. Valkür ortada daha iyi vurabilir. Kral eridi. Ya. Güzel. Bayağı iyi vurduk bunu. 6 vurduk. Gayet güzel vurduk. İyi üçlüydü o. Dart Goblin'ini 3 seviye yaptı. Bizim için sıkıntı yaratabilir mi? Yaratır tabii ki. Yani Dart Goblin'i şu an arkadan bayağı sağlam vuracak. Bu sefer kralı öldüremedik zaten. Bu sefer işimizden geçti adam bizim. Neyse, ikincilik de iyidir. 14 puan. Bir tane daha maç atalım. Alalım. Kraliyet hayaletine. Seriden devam edelim. Bu sefer içinden geçeceğim ama. Gelirse gelsin. PK ile başladık. Mini PK ile yanına bir Valkür koyalım. Valkür'ü bir dahaki el gideriz. 2 yıldız yaptık mı? Bunu da şu an alabiliriz zaten. İkisine birden vuracak. Bakalım. Yani buna 3 vurduk. Güzel.
Valkür'ü ikileyelim. Mini Pekka'yı da ikileyelim. Bir tane de uzakçı bir şey. Valkür güzel çıktı. Valkür'ü eğer üçleyebilirsek bizim için güzel olacak. Bunu da alırız diye düşünüyorum. Bir bakalım. Pekka'sını erittik. Valkürler ortada. Hepsine birden vuruyor. Ama yok. Adamın barbarı bayağı sağlam çıktı. Neyse, moral bozmaya gerek yok. Yine bir inşaatçı. Hadi bakalım. Büyücünün de 3 yıldızlısı çok iyi oluyor. Yani toplu toplu hasar verenler inşaatçılarda falan çok işe yarıyor. Bak uzaktan hepsine birden vurabiliyor. Ve seviyesi yüksek olsaydı çok güzel olacaktı. Bunu da erittik. 5 vurduk buna. Bir tanesi elendi zaten, gitti. Birincilik gelebilir. Cadı ekleyelim buraya. Full tank oynuyor. Bir cadı var arkada. Valkür. Valkür 3 yıldız olsaydı çok güzel olacaktı ama bakalım. Toplu vurur oraya. Valkür mini Pekka'yı aldı ama büyük Pekka mahvetti bizi. Ve cadı arkadan sürekli iskelet attığı için bize 6 vurdu. Bayağı sağlam vurdu. Barbar. İkiledik barbarı. Güzel oldu. Cadıyı da ikiledik. Bunu üçlememiz çok güzel oldu bak şimdi. Yani Valkür'ü de üçleyebiliriz. Mini Pekka'yı da üçleyebiliriz. Ama kartların gelmesi lazım işte. Gelmeyince sıkıntı.
2 yıldız oldu mu bile gayet güzel hasar veriyorlar. Bunu da yolladık evine. Şimdi seninle baş başa kaldık. Bakalım. Canı 10 adamın. Keşiş hasarı geri yansıtabiliyor. Ama tabi yaşarsa biraz hayatta kalması lazım. Bir yıldız eriyebilir direkt. Artık yan köşeye atalım bakalım. Keşiş ultisini basamadan öldü. Tuzakçıları sağlam çalışıyor. Ama bu sefer olmadı. Sen şöyle bir hasarı al. Şu ekleyebilsek aslında güzel olabilir. Satıp 2 yıldız yapalım onu. PK'yı da 3 dedik. Güzel oldu bu sefer. Bu sefer sağlam oldu. Bu sefer içinden geçeceğim senin. PK gerçekten sağlam vuruyor. 3 yıldız oldu mu? Ve ikisini eritti. Cadısı kaldı. Güzel, 5. 5 vurduk. Hadi bakalım. Şimdi eşitlendik seninle. Yani belki aynı olan kartlardan getirebilirim diye uğraştım ama gelmedi. Sağlık olsun. Bu şekilde de yine bunu alacağız. Uzakçılar iyi oldu çünkü arkada. Ve çoğalabilen kartlar olduğu için Tamam, hadi sen de evine. Güzel. Buradan da bir 29-30 kupa alırız. Bakalım kaç var? Artı 30 verdi. Güzel oldu. Arkadaşlar beğeni atıp abone olursanız eğer bana destek vermiş olursunuz. Burada da Altın Ligi'ne ulaştık. Şöyle kutuları da alalım hızlıca. 5800 altın verdi buradan. 100 tane dev. Çok kullanmıyorum devi ama olsun. Buradan ne verdi? 25 şok birliği. 500 kartopu. Yani çok iyi şeyler gelmedi ama 3 yıldız. Bir tane balıkçımız var. Çok güzel oldu bak. 4 tane sarı parça aldık. Buradan ne verdi? 4000 altında buradan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.